Hepinize selam sonra kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl YouTuber'ların arkadaşlar şey şu kısımdan arkadaşlar videoların bazı kısımlarında biliyorsunuz başarım kazanırdı, abone ol yazıyor. Arkadaşlar, bunun nasıl olduğunu size bugün göstereceğim. Arkadaşlar, aşağıdan vereceğim olduğu linke giriyorsunuz ve bu kısımda karşılıyorsunuz. Bu kısımdan arkadaşlar şu ikon ne olsun, burada yazıyor işte potion'dur mesela, bu çıkar. Hair dedim mi bu çıkar arkadaşlar. Yani böyle ikonlar var işte, chest mesela, bed, ne bileyim işte böyle arkadaşlar. Ben direkt buradan creeper yazacağım. Arkadaşlar, bu kısımda da mesela diyelim ve herkes başarım kazanıldı diyor. Başarım şöyle, bunda biraz böyle oluyor arkadaşlar. O yüzden buraya şöyle yazabilirsiniz. Buraya İngilizce çeviri yazıp buraya başarım kazanıldı diyeyim işte, I am kazanıldı. <laughs> Başarım. Bunu da diyebilirsiniz ama ben şimdi göstermek için buraya başarım şöyle yapınca olmaz diye düşünüyorum. Neyse, başarım kazanıldı. Buradan arkadaşlar başarım kazanıldı yazdım. Şimdi arkadaşlar buradan bu kısımlar var. Buraya biz girmiyoruz. White text arkadaşlar, bu aşağıdaki açıklama kısmına ne yazacağız? Buraya isterseniz abone olundu. İsterseniz arkadaşlar like atıldı ne yazabilirsiniz ama ben abone olundu yazacağım. Buradan arkadaşlar sonra download kısmına tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, bunu şöyle yapacağız. Bakın, burada benim abone olundu yazıyor. Arkadaşlar, bunu şimdi kalalım. Arkadaşlar, bunu şöyle yapacağız. OBS kullananlar için arkadaşlar ben şöyle yapayım. Tam biraz sarstı. Neyse, hiç sıkıntı yok. Yani o şöyle olunca sarsıyor. <laughs> Arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar, şimdi bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Bunu OBS'ler üzerinden yapıyorum. Yani OBS kullananlar için. Şu kaynaklar kısmına artı kısmından arkadaşlar resim kısmına geliyoruz. Buradan arkadaşlar resime işte derseniz başarım kazanıldı PNG diyorum ben. Tamam deyip arkadaşlar göz at kısmından indirilenlerden arkadaşlar o dosyayı seçiyoruz. Bunu arkadaşlar indirilenler kısmından isterseniz şu kısma da atabilirsiniz. Bakmak istiyorsanız da arkadaşlar normal klasörüne indirilenler deyip resimli bir şekilde açarsınız gözükür. Buradan arkadaşlar tamam diyoruz ve bu bizim ekranımıza geliyor. Şu an ekranımıza geldi ve biz bunu isterseniz bu köşeye, isterseniz bu köşeye, isterseniz alt köşeye, isterseniz bu alt köşeye yapın. Ama ben buradan görün diye şöyle biraz küçülterek başarım kazanıldı, abone olun diye yazacağım. Arkadaşlar bunu yaptığımız zaman gördüğünüz gibi kaydımız alındı. Ben şimdi bir daha kayıt almayacağım. Şimdi arkadaşlar aslında önceden benim videolarda kullandığım şu olacak. En göstereyim. Şuradan arkadaşlar. Mesela ben arkadaşlar şu başarım kazanıldı abone olunduğu kullanıyorum. Ama arkadaşlar biz şöyle yapacağız. Şimdi nasıl o slide yapıyorum. Başarım kazanıldı ekranına gelip arkadaşlar buradan slide vardı. Neydi o? Burada yok arkadaşlar. Ekle diyelim. Burada arkadaşlar resim slide gösteri diyoruz. Yo. Bunu arkadaşlar bunun içinden yapmamız lazım. Şunu kapatalım. Kaldır. Burada geçişi diyor. Geçişi göster demiyoruz arkadaşlar. Buradan filtreler kısmına geliyoruz. Buradan efekt filtreler deyip artı kısmından kaydır seçeneğine geliyoruz ve kaydırı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu isterseniz böyle yapın. Bu arada arkadaşlar düşey hızı şöyle. Benim şu an ki az önceki gösterdiğim videoda öyle kullanılıyordu. Biz bunu hiç ellemiyoruz. Burada döneceğini ayarlıyoruz. Mesela 79 hızla arkadaşlar yavaş yavaş başarım kazanımı böyle yapacak. Bu arkadaşlar tersten gidiyor. Biz arkadaşlar şunun için şöyle 38 yapalım ve kapat diyelim. Arkadaşlar artık ben video çekerken şu kısım arkadaşlar artık böyle hareket edecek ve burada da ekran var. Eğer arkadaşlar kapatmasını istemiyorsanız küçültebilirsiniz. Yani şu kadarlık olur. Buradan abone olun yazısı görünebilir. İsterseniz arkadaşlar bu zaten sizin ekranınızı kapamaz, izleyicinin kapatır. O yüzden arkadaşlar izleyicinin böyle gözü gitmeyen yerlere koyabilirsiniz. Yani yine de ama gözüksün, hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Videomuz bu kadar da umarım hem hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım şey olmuştur. Buradan da arkadaşlar başarım kazanın, yani böyle yapabilirsiniz. Bu skin arkadaşlar. Burada işte skin viewer var. Buradan buradaki skinlerden de alabilirsiniz. Aslında arkadaşlar ben size hemen göstereyim, bakalım indirebiliyor muyuz? Burada arkadaşlar download skin var. Buradan arkadaşlar skinlerinizi bakabilirsiniz. Burada bir sürü Pokemon var. Grill, Boy, Free, Fox, YouTuber var arkadaşlar. Buradan YouTuber'a tıklayalım. YouTuber'a tıklayalım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar işte Mavi Slime'ın burada, Dream'in burada, işte Joe, işte Dream'in arkadaşınınki burada, işte ama burada var arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Ben bunu gerçekten bilmiyordum arkadaşlar. Şu an videoda öğrendim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.